Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Aktürk'ten yeni paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşinden özel paylaşımlar, özel görüntüler, muhteşem kareler gelmeye devam ediyor ve bu özel ve güzel paylaşımları en özel ve en güzel videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.